Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün küçük küçük şunun gibi küçük çantalar yapacağız şöyle. Hadi başlayalım. Önce bir kağıdımızı şöyle ikiye katlıyoruz. <clears throat> Sesim birazcık kötü bugün. Şimdi bu parçayı böyle yapıyoruz ve ortadan kesiyoruz. Çok hızlı olmayacağım bu videoda. Siz de yapın diye. Şimdi bunun bir parçasını kullanacağız. Ben bir kağıtla iki tane çanta yaptım. Bu kağıdımızı şöyle ayıracağım ve bunu getireceğim. Şimdi bu kağıdımızı bir cetvel yardımıyla şöyle küçük küçük şeyler yapacağız. Böyle çizgi. Bir böyle olacak. İki tane cetvel boşluğu bırakacağız şimdi. Şuradan küçük bir çizgi atıyoruz. Ve öbür tarafta böyle. Bakın iki cetvel boşluğu oldu ama bu bir cetvel. Şimdi bir cetvel boşluğu yine. Böyle böyle devam edeceğiz. Böyle. Şimdi arkadaşlar şurayı da yapacağız. Hemen şöyle. Ben bu çizgiyi yanlış yaptım arkadaşlar. Siz benim şeyim gibi yapın. Ben şu an yanlış yaptım bunu. O yüzden ben arkaya geçeceğim. Siz sakın arkaya geçmeyin, tamam mı?